Herkese merhabalar. Anne sütünü arttıran ürünlere galaktogoglar denir. Son zamanlarda anne sütü yetsin ya da yetmesin, emziren annelerin çoğunun bu tür ürünleri kullandığına şahit oluyorum. Sosyal medyadan da bu konuyla ilgili ben de çok fazla soru alıyorum. Ee, bazı besinler, bazı bitkisel ürünler, otlar ya da domperidon ve metoklopramid içeren bazı ilaçlar bu amaçla kullanılabilmektedir. Doktor önerisi olmadan bu tür ürünlerin kullanımını doğru bulmuyorum ben. Ee, ürünlerin e, çoğunun etkili ya da güvenilir olduğu ile ilgili yeterli kanıt da yok. Bazı annelerin ya da bazı bebeklerin özellikle bitkisel ürünlere, otlara e, hassas olabileceğini, zararlı olabileceğini unutmamak gerekir. E, ben anne sütünü arttırmak için özel bir e, besin ya da bitkisel bir şey önermiyorum. E, ilaçları da çok nadir durumlar dışında genellikle kullanmıyorum. Ee, annenin yeterli beslenmesi, faydalı olan tüm besin öğelerini uygun bir şekilde alması, yeterli sıvı alması, iyi bir uyku uyuması, stres yapmaması e, çok önemli. Bebeğini e, her istediğinde ve bebeğin istediği kadar emzirmesi yine çok çok önemli. Anne sütünü arttıran en önemli şeyin göğsün boşalması olduğunu unutmamak gerekir. Eğer bebeğiniz sizi doğru bir şekilde emiyorsa ihtiyacı olan bütün sütü oradan çekeceği için e, nadir durumlar dışında kilosu normal olacaktır, anne sütü yetecektir. Eğer emzirme ile ilgili sıkıntı yaşandığında, kilo alımı yetersiz olduğunda, mama kullanmak zorunda kaldığımızda ya da meme reddi yaşadığımızda doğru danışmanlık alarak anne sütünü arttırıp başlanmış olan mamayı da azaltarak kesmek e, çoğu zaman mümkündür. Herkese iyi günler diliyorum.